Arkadaşlar merhaba, PartyTube'a hoş geldiniz. Bugünün konsepti evdeyiz. Evde kaldığınız süreyi en iyi şekilde nasıl geçirebilirsiniz? Ben de evdeyim. Kış çayları bugün hayatımızı kurtaracak olan içeriklerimiz tabii ki. Ve herkesin evinde de kış çayı olacağı için ben de kış çayıyla bir şeyler yapmak istedim. Ve tabii ki PartyTube'daki ilk toplu saçlı videom <laughs> evdeyiz'e denk geldi. <laughs> Ne yazık ki sizinle süslü bir skeç çekemiyorum.
Olmadı be, böyle olmadı.
O yüzden evden bu ekibe yolladığım bu videoları sizinle en iyi şekilde paylaşılabileceğini düşünüyorum sadece. En fazla evde bizi izleyen takipçilerimize ulaşabileceğim bir kanalı PartyTube'u değerlendirmek istedik. Bunun için size bir kokteyl tarifi çalıştık. Salatalık, ince dilimlenmiş, Çengelköy. Şöyle üç dört dilim. Bardağımın içerisine koyuyorum. Bal. Herkesin evinde bu dönemde bol bol olabileceğini düşündüğüm bir içerik bu da. Yarım bar kaşığı kadar koydum. Ve bunun içerisine bir bar kaşığı kadar limon. Bu içerik burada hazır. Şöyle hafifçe karıştırıyorum. Salatalık, bal, limon. Arkadaşlar bu bir kış çayı, sallama kış çayı. Limon ve sıcak suyla beraber demledim. Bundan ortalama beş C L kadar alıyorum. Hop, şöyle yapabilirsem taşırmam herhalde. Neyse, kesme tahtanın <laughs> ne için var onu biliyorsunuz artık. Buradan geldim. Hafif ılık. Bu aşamada hafif ılık olması daha iyi olabilir. Çünkü bal daha rahat erir. Çünkü daha buna buz da ilave edeceğim. Bunu karıştırdım. Eğer yakınlarınızda bu işlemi yaparken şöyle bir beziniz olursa çalışma istasyonunuzu da temizleyebilirsiniz. Çünkü bu çayı demlerken içerisine şeker koymadığım için çok rahatlıkla temizlenebilir. Bunu aldım, tekrar buraya koydum ve bunun içerisine cin ilavesi yapacağım. Koyduğum çay miktarı kadar, yani beş C L koyuyorum. Buz ilavesi yapıyorum. Kaşık yardımıyla hafifçe karıştırıyorum. Birazcık daha ekşi yapabilirmişim. Tadına bakınca anladım. Bir yarım limonu tamamen sıkacağım hatta. Oh. Birazcık soda ilavesi yapacağım. Çok az. Ve bu aşamada kokteylimiz hazır. Çok da güzel olmuş. Oh, soğuk buzlu bir çay içiyormuşum gibi. Cin de rahatsız etmiyor. Salatalık da son derece yakışmış.
Başka bir videoda, başka bir ekranda bir şekilde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Kendi kokteyl reçetelerinizi bize Instagram'dan ulaşın, ulaştırın. Biz de bu sayede Instagram'da sizinle hem etkileşim sağlamış olalım, hem de bizim bize gönderdiğiniz kokteyl görsellerini kendi Instagram hesabımızda paylaşıyor olalım, olur mu? Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.